Sen bu Ömer'in hatırına mı geldin? Bacısının hatırına mı? Öyle bakma. Sen bu Ömer'in bacısına yanıkmışsın.
Adam haklı emmoğlu. Ben de o mahallede büyüseydim, gözüm Didem'den başkasını görmezdi. Didem'i kurtarmak için mi geldin sen buraya?
Yok. Sizin canınızı almaya geldim.
Bunun için dilsiz demişlerdi emmoğlu. Bizi görünce dili çözüldü.
Sen şu benim ellerimi bir çöz. Bak ben sana başka hangi göstereceğim. Ben eğer, eğer o kızın kılına dokunduysanız.
Sen bunu Ali ile kapıştır emmoğlu. Kazanan alsın. Bak o zaman nasıl kapışıyorlar. Bahislerde öyle bir coşar ki parayı koyacak yer bulamazsın.
Yok. Kazananla ben çıkacağım. Hem ne diyor şarkıda? Aşk için ölmeli. Aşk, o zaman aşk. Niye şaşırıyorsun? Kadın güzel. Ben de o güzel için ölürüm.
Namussuzlar. Alçaklar. Çok acıyor mu?
İyiyim ben iyiyim. Sen beni merak etme.
Ali. Buradan kurtulmamız lazım.
Ömer bizi bulana kadar dayanmaktan başka çaremiz yok Didem.
Ali ya bulamazsa?
Muhakkak bulacak. Senin güçlü olman lazım.
Senin ne işin var lan burada?
Ömer'le sizi kurtarmak için bir plan yaptık.
Aferin. İyi plan yapmışsınız.
Abim?
Bilmiyorum Didem. İzimizi kaybettirdiler.
Her şey hazır mı?
Hazır abi. Bu kadın meselesi çok ilgi çekti. Bahisçiler sabırsız. Yayın açmamı bekliyorlar.
O zaman daha fazla bekletmeyelim. Alalım aşıkları, atışmaya başlasınlar. Kocanın yaralarını sarabildin mi? Ne de olsa senin için dövüşüyor.
Senin yaranı saracak birileri var mı? Sonunda ihtiyacın olacak.
Ben sen sararsın diye umuyorum. Sen gelmiyor musun? Adamlar orada senin için ölümüne dövüşecekler. İstemeyecek misin?
Benim izleyeceğim tek ölüm seninki olacak.
Bırak inadı. En güzel yerde yerini ayırmışım. Bunu kaçırmana dünyada izin vermem.
Benim bu şerefsizlerin keyfini yapmaya hiç niyetim yok. Ali, sen beni bitir. Didem'i kurtar.
Hüsrev, sen kendine başka adam bul. Biz senin keyfini yapmaktansa ölmeyi tercih ediyoruz.
Senin oyun başlamadan bitti emmoğlu. Ne yapmayı planlıyorsun?
Size tercih hakkı veren kim lan? Ayağa kalkıp dövüşeceksiniz. Hem de ölümüne dövüşeceksiniz. Yoksa sıkarım kadının kafasına. Yazık olur güzelliğine.
Abi, Ömer Korkmaz geldi.
Geç kaldın sırık. Dövüş başladı. Bahisler de kapandı. Ama senin için bir ayrıcalık yaparız. Ben diyorum ki Murat, bacına kavuşmak için hırs yapar. Kan kardeşinin işini bitirir. Sen ne diyorsun?